Sözcükler tükeniyor Murtaza. Kalbim vuslata hasret. Yeryüzü bir zemheri iken Filistin ilkbaharı Murtaza. Aksa akşamları gözlerimde bir inkılap meydanı gibi. Kelimeler tükendi dilimde. Elveda demek çok zor Murtaza, çok. Dağıldı sinedeki kalpler. Yüreğim Aksa'ya meftun. Feryatlar arşa yükselirken buralarda durmak çok zor Murtaza, çok zor. Bilekler prangalı değil, eller kelepçeli değil. Kilitlendi göğüsteki kalpler, bir direniş olmayacak mı Murtaza, olmayacak mı? Hasret ciğerleri kavururken, özlemler had safhaya ulaşırken, gözyaşları dinmeyi bilmez iken, bu gurbet nereye kadar sürecek Murtaza? Yazmakla tükendi kalem, sayfalar kana boyandı. Sabır göğüslerde çatladı. Beklenen uyanış ne zaman Murtaza? Beklenen uyanış ne zaman?